İslam'ın en temel değerlerinden biri, Peygamber Efendimiz'e derin bir hürmet ve sevgidir. O sadece bir insan değil, insanlara hidayetle gönderilmiş Rabbinin rahmet elçisidir. Kur'an onu alemlere rahmet olarak tanımlar. Bir kimse Hazreti Muhammed'e hakaret ettiğinde aslında sadece bir şahsa değil, onun getirdiği dine, ayetlere, ilme, edebe, adalete ve tüm İslam ahlakına hakaret etmiş olur. Bu, sadece bir söz suçu değil, manevi bir savaş ilanıdır. Kur'an-ı Kerim bu konuda oldukça net ifadelerle cevap verir. Nisa suresi yüz kırkıncı ayette şöyle buyrulur. Allah, kitapta size şunu indirmişti. Allah'ın ayetlerinin inkar edildiğini ve onlarla alay edildiğini işittiğinizde, onlar başka bir söze geçinceye kadar onlarla birlikte oturmayın. Aksi takdirde siz de onlar gibi olursunuz.